Kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bir dedim yeni yılınızı kutlayayım, bir yan yana gelelim. Çok şükür biliyorsunuz maaşlarımızı ödedik bu yılda. Yeni yıla mutlu giriyoruz. Umarım yeni yılda maaş sorunuyla karşılaşmayız. Ee, sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Hepinizin bizde emeği var. üç ay beş ay belki mağdur ettik sizleri. İnşallah bu sene olmayacak. Hepinizle gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Ailelerinize selam söyleyin. iki bin yirmi beş yılı Marmara Ereğlisi'nin yılı olacak hep birliğiyle, el birliğiyle. Sağ olun, var olun diliyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizleri üzmüş olabiliriz. Maaştan dolayı tekrar altını çiziyorum. Yeni yılda böyle bir şey yaşamamak dileğiyle inşallah el birliğiyle Marmara Ereğlisi'ni Tekirdağ'ın dediğimiz gibi incisi göz bebeği yapacağız. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun hepiniz.
Sevgili Genel Koordinatörümüz, müdürlerimiz, çalışanlarımız hepiniz hoş geldiniz yeni yıl tebrikleşmesine. iki bin yirmi beş yılının önce ülkemize, ilimize, ilçemize sağlık. Az evvel dışarıda söyledim, burada da tekrar söylemek istedim. Aynen gençlerle, genç başkanımız. Şimdi direkt altına çekiyorum. Ufuk Eser çıktı. Seher Çevik. İyi seneler diliyorum. Şimdi saygılarımı sunuyorum. İyi seneler diliyorum. İyi ki varsın. Altın olsun inşallah.
İnşallah.
Çekiyorum başkanım. Teşekkür ederim.